Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco, Nice ve Stuttgart maçlarının kahramanı Kerem Aktürkoğlu'nu kulübeye gönderdi. Dorgeles Nene'yi de kenara alarak Beşiktaş derbisinde aksayan kanatlarını Oğuz Aydın ve Sebastian Szymanski ile yeniledi. Nene'nin kenara gelmesi bekleniyordu. Ancak Kerem sürpriz oldu. Alman teknik adamın diğer bir sürprizi ise Marco Asensio'nun yerine Talisca ile başlamak oldu. Ayrıca Jhon Duran'ın derbiyi kazandıran golünden sonra Plzen deplasmanında 11'de olması bekleniyordu. Ancak Tedesco, En-Nesyri'den yine vazgeçmedi. Ederson Semedo, Skriniar, Oosterwolde, Brown Edson, İsmail Oğuz, Talisca, Szymanski En-Nesyri Dorgeles Nene maç öncesi yaptığı açıklamada yedek kalmayı sorun etmemiş gibi duruyor. Zor maç olacak. Maç boyunca konsantre kalmalıyız. 3 puanı alan taraf olmak istiyoruz. Öncelikle çok mutluyum. Kendi adıma elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Taraftarlarımız bize hep destek oluyor. Biz de kazanarak onları mutlu etmek istiyoruz. Onlar mutlu olunca biz de çok mutlu oluyoruz. Domenico Tedesco, Kerem ve Nene'yi neden 11'e almadığı ile ilgili açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Her zaman 7 ila 8 tane düzenli 11 oynattığımız oyuncu var, 2 tane son haftalarda 11 olmayan oyuncu var, Seba ve Oğuz, zor bir atmosferde zor bir maç olacak. Hazırız. İlk saniyeden o şiddeti göstermemiz gerekiyor. Bu nedenle taze oyunculara ihtiyacımız olacak.